Sigara, şu sıralar cep yakan, aynı zamanda sağlığımızı mahveden ama her fırsatta içmeyi bırakmadığımız sigaranın tarihçesini gelin hep beraber bakalım. Selçuk Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre sigaranın tarihçesi 3000 yıl önceye dayanmaktadır. Sigara ve tütün kullanımı olduğu düşünülen en eski uygarlıklar ise Mısır ve Maya uygarlıklarıdır. Tobakkos isimli bitki Güney Amerika'da yerli halka keyif vermekle birlikte daha çok ayinler ve büyüler için kullanılmaktaydı. Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfiyle birlikte yerliler ile Avrupalılar arasında münasebetler başlamış ve bu sayede dünya tütünü tanımaya başlamıştır. Buradaki yerlilerin tütün ikram ettiği Jacques Cartier şunları söylemiştir. Vücutlarını, ağızlarını ve burunlarını tıpkı bir baca gibi tüttürüyorlar. Ancak duman biber gibi acıydı, ağzımızı yaktı. Denizciler aracılığıyla tütün nihayet Avrupa'ya taşınmıştır. Fransa'da Jean Nicot tütünü özendiren kişi olmuştur. Sigaranın ham maddesi olan nikotine ismini vermiştir. İngilizlerde de hızlı bir yayılım göstermeye başlayan tütünün hastalıklara iyi gelebileceği veya zararlı olmadığı fikri de yaygındı. Daha sonrası içinse bir prestij meselesi olan tütün için Rusya sert önlemler alarak içenin burnunu kesme kararı almıştır. Fakat Çar 1. Petro 1710'da bu yasağı kaldırmıştır. Osmanlı'ya tütünün gelmesi ise Cenovalı ve Venedikli tüccarlarla olmuştur. 1. Ahmet döneminde yaygınlaşan tütünü yasaklamak için fetva verilmişse de pek önüne geçilememiştir. 4. Murat ise kendi hariç herkese tütün yasağı getirmiştir. 1853 ve 56 yılları arasında gerçekleşen Kırım Savaşı'nda İngilizler Türk tütününü Avrupa'ya taşımışlardır. Birinci Dünya Savaşı'na kadar bazı ülkeler tütünü kısmen yasaklasalar da Birinci Dünya Savaşı ile çoğu ülkede cephedeki askerlere tütün gönderme kampanyası başlatılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1920'lerde sigara içme oranı hızla artmıştır. Fakat işin içine ticari kaygılar girince Red Kit gibi, Çakmak Taş gibi çizgi film kahramanlarına sigara içirtilerek sigara masumlaştırılmaya çalışıldı. Göğüs hastalıklarına iyi geldiği, tüberküloza iyi geldiği gibi şişirme haberlerle inandırıcılığı arttırmak istendi. Sigaranın masum olduğunu aktrisler, doktorlar televizyon kanallarında sigara içerek anlatmaya çalıştı. 80'lerde Amerika'da sürekli olarak sigara reklamları yapılmakta ve içen kişilere olumlu etki bırakacakmış izlenimi yaratılmaya çalışılmıştır.
6000'den fazla zararlı madde bulunduran sigara ile ilgili ilk kötü bilimsel gelişme ise 1939 yılında Amerika'daki araştırma ile gerçekleşti ve akciğer kanseri ile ilintili olabileceği açıklandı. Sonuç olarak ise günümüzde yaklaşık 6 milyon insan sigaradan dolayı hayatını kaybetmektedir. Bu 6 milyon insana dahil olmamak adına sigarasız yarınlarımızın olması dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.